Sema, Ceylan'a ne yapacak? Emir yakalanacak mı? Kudret Hanım gerçeği öğrenecek mi? Bunların hepsini size anlatacağım. Ama eğer Karan'ın Emir'in yaptıklarını öğrenmesini istiyorsanız videomu beğenin ve yorum bırakın. Kudret Hanım, kalbindeki gerçek aşkı, Karan ve Ceyran'ı fark edecek. Karan, Kudret Hanım'a gerçeği söylemek zorunda kalacak. Ancak Kudret Hanım, Ceyran'ın katil olmadığını kabul etmeyecek. Bu sırada Sema kapının arkasında dinleyerek Karan'ın katili bulmaya çok yaklaştığını anlayacak. Şimdi Sema hemen Emir'e haber verecek. Touring Briefing Sightseeing. Bu esnada Ceylan hastalanacak ve hastaneye kaldırılacak. Ceylan'ın hamile olduğu ortaya çıkacak. Das. Yeni videolarım için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.